Güzel haberler bekliyoruz. Özellikle Avrupa Birliği krizle boğuşurken ekonomiden güzel haberler paylaşmak istiyoruz. Bunlara bir yenisi eklendi. Ekonomi büyümeye devam ediyor. Türkiye ekonomisi bu yılın ilk çeyreğinde yüzde üç virgül iki büyüdü.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin on iki yılı birinci çeyrek büyüme rakamlarını açıkladı. Ocak-Mart dönemi büyüme oranı yüzde üç virgül iki oldu. Gayri safi yurt içi hasıla ise yüzde on dört virgül iki artışla üç yüz yirmi dokuz milyar yirmi milyon liraya ulaştı. Böylece Türkiye ekonomisinin iki bin dokuz yılının son çeyreğinde başlayan kesintisiz büyüme süreci on çeyreklik bir döneme ulaştı.
Gerek tabii ki Avrupa'daki sıkıntıların getirdiği biraz e, kötümserlik, gerekse tabii ki iç talepteki yavaşlama ile birlikte e, Avrupa pazarındaki daralma ile birlikte stokların hızlı bir şekilde eridiğini, stoklar normalde büyümeye katkıda bulunacakken şimdi büyümeyi aşağı çeken bir faktör. Ama işin özü itibariyle yüzde üç nokta ikilik rakam e, iyi bir rakam. E, bu küresel şartlarda.
Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, beklentilerin üzerinde gelen yüzde üç virgül ikilik büyüme oranının kendisi için sürpriz olmadığını açıkladı. Çağlayan, Türkiye'nin ihracat odaklı büyüdüğünün altını çizdi. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Nihat Ergün de rakamların orta vadeli programda belirtilen yüzde dörtlük büyüme hedefinin rahatlıkla yakalanacağını gösterdiğini belirtti.